Merhaba arkadaşlar, ben Tamer Karacan. Neredeyim? Balıkesir Burhaniye Pelitköy'de çok güzel bir villamın önündeyim. Şimdi size tanıtımını yapacağım. Hemen bahçem bu şekilde başlıyor. Bakın bu şekilde bahçem başlıyor. Etrafını komple dönüyor. Binamız burası. Bitişik nizam iki adet deniz görür. Hemen bakın içine, dairemin içine buradan girdim. Evet, zemin kattayız. elli metrekare taban oturum arkadaşlar. Şimdi kapımı kapatayım. Binanın içinde biz bize kalalım. Evet. Burada bir holümüz var. Bu şekilde kullanım alanı var. Kapatılabilir. Bakın giriş bu şekilde. Dolaplarımız var. Hemen alt katta bir tane tuvaletim var. Şöyle tabanını, yerini güzelce çekeyim. Evet. Bu şekilde dolaplarım. Hemen girişte aynalı. Bir daha geri döneyim. Evet, bakın bu şekilde arkadaşlar. Giriş. Hemen girişin sol tarafında geniş bir odamız var. Oturma odası. Şu camlar, vitray uygulanmış. Hepsinde otomatik kepek mevcuttur arkadaşlar. Bilginiz dahilinde olsun. Evet. En son bahçeye de çıkacağım. Hepsinden bahçeye çıkışımız mevcut arkadaşlar. Bilginiz dahilinde olsun. Bu şekilde oturabiliyorsunuz. Şurası deniz zaten. Biraz sonra onu da çekeceğim. Kapılarımız bu şekilde çift kanat. Şu an zemin kattayız. Mutfak bu şekilde. Yerlerimiz hazır. Şöyle karşıdan da çekeyim. Evet, mutfağımız ayrı mutfak. Hemen buradan direkt çıkışımız var arkadaşlar. Şöyle detaylı bir şekilde mutfağı da çekeyim. Balıkesir Burhaniye'deki satılık olan mülkümüz arkadaşlar. Dediğim gibi buradan direkt bahçeye çıkıyorsun. İkiye bölük arada bir yerimiz var. Buradan şu parkın olduğu yer deniz. Şöyle az bir şey gözüküyor. Üst kattan dediğimi anlayacaksınız. Ama deniz havası on numara şu an geliyor. Evet. Mülkümüzün bahçesi bize ait olan yeri. Dışarıdan da şöyle alayım. Evet. Şimdi içeri girip üst kata çıkalım.
Gene kapılar bu şekilde arkadaşlar. Özellikle yurt dışındaki arkadaşlar detay çok istiyor. Bakın en ufak ayrıntısına kadar çekiyorum. Evet. Merdivenlerimizden yürüyoruz. Oynama, tıkırtı, lakırtı kesinlikle yok arkadaşlar. Geniş. Geriye dönük bir daha çekeceğim. Aydınlatma. Her türlü kullanılmış güzel aydınlık yer. Şimdi üst katımıza geldik. Üst katımızda ne var? Burada üç tane odamız var arkadaşlar. Banyodan başlayayım. Şu şekilde bir banyomuz burada var. Şöyle döndüm. Duşumuz. Duşumuzun içi. Bu şekilde. Dediğim gibi odalar her yerde aydınlatma ve havalandırma on numara kullanılmış arkadaşlar. Bilginiz dahilinde olsun. Güzel ışık alan bir yer. Kapılar burada bu şekilde. Evet, hol. Bir dolabımız da burada var. Kapaklı. Şöyle aşağısı bu şekilde. Bakın burada bir dolabımız daha var. Yüklük olarak ya da nasıl adlandırırsanız kullanabilirsiniz. Evet. Banyomuz. Hemen burada bir odamız var. Aşağı yukarı on metrekare bir oda. Çocuk odası ya küçük misafir odası olarak kullanılıyor. Dediğim gibi detaylar çok güzel burada. Burada bir tane balkonumuz var üst katta. Bir de yan tarafta var. İki adet balkonu var üst katta arkadaşlar. Bu şekilde. Hepsinde çelişme, elektrik mevcut. Burası binalara bakan kısmımız. Hemen karşısı Pelitköy, Burhaniye'den gelen asfalt ana yol. Şu, e, kurumsal marketler sağda solda var. Bilginiz dahilinde olsun. Buradan görsel bu. Evet, içeri girelim. Bu buranın balkonu arkadaşlar. Bu odanın balkonu. Dediğim gibi tüm binanın içinde otomatik kepenk sistemi var. Evet, şimdi bir on metrekare daha bir oda var. Bu kare bir önceki dikdörtgendi. Burada bu şekilde bol elektrik prizi mevcut. Tavanlar bu şekilde. Buradan bakın deniz başladı görükmeye. Ufak ufak. Evet. Burada da bir aşağı yukarı on beş on metrekareye yakın bir oda var. Fransız balkon dediğimiz yerde balkon var. Yan balkonda bağlantısı var. Şöyle holü de çekeyim. Şimdi geldik yatak odasına. Burada ebeveyn banyosu da mevcut. Artı güzel bir de geniş balkonu var. Şöyle yapayım, odayı çekeyim.
Şu şekilde. Karşıya dolap konulabilir. Yatak bu şekilde yere hazır konulabilir. Bir de burada ebeveyn banyomuz var. Bunu da şu şekilde çekeyim. Evet. Tuvalet mevcut gene. Evet. Şimdi buradan yavaşça balkonumuza çıkalım. Yerler bu şekilde. Şimdi deniz karşıda arkadaşlar. Önü kapanmaz. Bu şekilde. Park zaten orası. Herhangi bir yapı yapılamıyor. İşte yan komşu bu kapatmış. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Biz sorduk. İzni var dendi. Dediğim gibi. Burada oturduğunuz zaman balkonda bu şekilde deniz çok güzel. Sesi şu an bana geliyor tabii. Size ne kadar geliyor bilmiyorum. Evet, deniz hemen burada. Dairemiz. Bakın duvarlar falan hep bu şekilde arkadaşlar. Temiz, güzel bir yer. Hesaplı. Fiyatı da güzel. Dediğim gibi fiyat bilgisi en sonunda veriyoruz. Otomatik kepekleri mevcut. Karşıki bina, bu bina aynı zaten. Karşılıklı bakabilirsiniz şu şekilde. Bakın binalarımız bu şekilde görsel. Şimdi iki sitemiz var. Karşıda havuz var. Kullanılabiliyor. Burada yok. Burada yan yana e, daha sade yapılmış. Orada diyelim yedi sekiz tane var. Burada üç tane var yan yana. Bilginiz dahilinde olsun. Burada denizimiz var bu şekilde. Evet. Şimdi geriye dönelim. Şu şekilde. Evet, yatak odası. Kapılarımızı kapattık. Aşağı doğru inelim. Bir de bahçeyi komple çekeyim. İki balkonumuz var üst katta arkadaşlar, unutmayın. Bir bu odada, bir yatak odasında. Buradaki odada Fransız balkon var. Burada banyomuz. İçeride ebeveyn banyosuna ayrıca bir daha banyomuz var. Geniş, rahat bir hol. Şöyle bakın, en ince ayrıntısına kadar çekiyorum. Evet. Şimdi burası mutfağımız. Bahçeye çıkışımız var. Biz ne yapalım? Ön kapıdan çıkalım. Kapımızı açtık. Dışarıya çıktık. Kapımızı çektik. Burası bize ait olan bölüm. Şu an yürüdüğüm mülk bize ait. Hemen buradan girişimiz var. Mülkümüz burası. Bu şekilde bakın küçük ayrıntılar var. İşte girişin hemen üstünde cam. Yağmur gelmesin diye. Yeşillen bağış bakımı var. Kendi e, sürekli gelen ekibi var. Otoparkınız. Bakın burada herkesin kendine ait otoparkı var bu arada. Yani bu bina burada, otoparkın burası. Bilginiz olsun. Öbürkünün yan tarafta otoparkı var. Yani sen burayı aldın, kullanıyorsun. Bu alan senin. Kendinin otoparkın burada. Hemen evin burası. Dediğim gibi deniz zaten dediğim gibi karşıda.
Denize de gideyim mi diye düşündüm ama dediğim gibi zaten gelmek isteyen arkadaşlar özellikle bu bölgede yer almak isteyen denizi bilirler. Evet. Size ait otopark. Yeşillik alan. Şuradan dıştan bir daha çekeceğim. Bina bu. Burada alt katlarda dahi otomatik kepenk var arkadaşlar. Bilginiz dahilinde olsun. Evet. Ömrünüzden vakit ayırdığınız için öncelikle teşekkür ederim. Seste problem olmamıştır inşallah. Evet, Balıkesir Burhaniye Pelitköy'deki satılık olan mülküm. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bu tip videoların devamı için takip etmeyi unutmayın.